Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi konuşmalarının sezon finali RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'in katılımıyla gerçekleştirildi. Burada öğrencilerle buluşan Şahin, yayıncılık alanını düzenleyen ve denetleyen RTÜK hakkında bilgiler verdi. Şahin, haberlere artık yaş sınırlaması uygulamasının geleceğini söyledi. Gündüz kuşaklarının daha eğitici ve bilinçlendirici olabileceğini aktaran Şahin, yapımcıların bir önlem almaması durumunda gerekenin RTÜK tarafından yapılacağını söyledi. Verilen cezalar öncesinde yayıncılara gerekli uyarıların yapıldığının da altını çizen Şahin, haberlere yaş sınırlamasının geleceğini de belirtti.
Bu bir müeyyidenin uygulama şekli. Sizin gördüğünüz gibi veyahut da size anlatılan gibi veyahut da sizin zaman zaman o sosyal medyadaki gezintileriniz esnasında RTÜK gene işte şu kanallara ceza verdi ama bu kanalları görmüyor şeklindeki bir sistematik içerisinde uygulanmıyor. Bizim sistematiğimiz çok net. Ben her zaman söylüyorum. Bizim için ocu kanal, bucu kanal, iktidara yakın kanal veyahut da iktidara uzak kanal, muhalif kanal yoktur. Bunları söyleyen bizler değiliz zaten. Bizim içimizdeki muhalif arkadaşlarımız da var. Yapıyı da anlatırsam belki anlayacaksınız. Bizde iki tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen, kontenjandan gelen arkadaşımız var. Bir tane İYİ Parti'den gelen arkadaşımız var kontenjan olarak. Bir tane DEM, yeni DEM oldu. Eski HDP, orada HDP'den gelen arkadaş var. Üç tane AK Parti, iki tane de bizim MHP kontenjanından gelen arkadaş var. Yani nihayetinde her arkadaşımız siyasi partilerin mecliste çoğunluğuna göre bir sistematik dahilinde geliyor bu üyelerimiz. Bu ayrımı, bu kanal ayrımı biz yapmıyoruz. Biz medyayı şöyle görürüz. Kurallara uyan medya, kurallara uymayan medya. Şöyle düşünün, çok basit aslında. Neden bazı kanallar hep ceza yiyor, bazı kanallar daha az ceza yiyor veyahut da hiç yemiyor? Çok basit. A kanalı diye düşünün. Bir de B kanalı diye düşünün. A kanalında bir ihlal olduğu zaman bizim bu sistematiğimiz var. Yazılı ve sözlü uyarı sistematiğimiz. Bizim arkadaşlarımız arıyorlar. A kanalını diyorlar ki arkadaşlar şöyle bir ihlal var. Bunu düzeltir misiniz? A kanalı diyor ki tabii ki atlamışız, hemen düzeltiyoruz. Ve bir yayın sonra ya özür dileniyor ya düzeltme yapılıyor veyahut da bir yayın sonra onunla ilgili bir özür dileniyor, yayın devam ediyor. Bu ceza yemez arkadaşlar eğer çok büyük bir ihlal değilse.
B kanalı da uyarıyor arkadaşlarımız. B kanalı şöyle bir şey söylüyor. Bizim yayın politikamıza göre burada bir ihlal yok. Biz bu yayın politikasına devam ettireceğiz diyorlar. Arkadaşlar diyorlar ki o zaman biz rapor yazacağız diyorlar. Peki diyorlar. Rapor yazılıyor. Geliyor, ceza aldıktan sonra bas bas bağırıyorlar. RTÜK bize ceza verdi. E kardeşim, yani tribün oynama terimi var ya, tribün oynamayın yani. Kusura bakmayın. Sizi biz uyardık. İhlalleri de söyledik. Yani bir kanalın ceza yemesinin temel sebebi ihlalidir. Bir kanalın ceza yememesinin temel sebebi de ihlal yapmamasıdır. Ne ihlal yapmamasıdır arkadaşlar? 6152 sayılı kanunda yer alan yayınlardaki dikkat edilmesi gereken kurallar. Çok açık, net. Hepsi tek tek sayılmış. Sen uymuyorsun kurallara, RTÜK diyor ki uyman lazım diyor. Olay bu.